Var ya yok, moralim bozuk değil mi?
Hı hı.
Yapacağın bir yaprakla hareket.
Nereden çıkıyor o ses?
Arkada. Ses oradan. Bir de mesela bazen e, restoranda değerli müşterilerim geliyor. Onları neşelendirmek için.
Siz ne iş yapıyorsunuz bu arada?
Ben kendim şu anda Konya etli ekmek üzerine çalışıyorum. Izgaracıyım.
Etli ekmekler, pideler konuşuyor mu, ötüyor mu?
Konuşuyor Allah aşkına olsun. Siz takdir edin, gelin takdir edin. Yaptığım bazı hareketleri müşteri çekmek için hani dikkatle şey yapıyorum.
Evet.
Şimdi kameraman arkadaşım da o tarafa doğru dönerse mesela bu sopa alıyorum böyle.
Evet.
Diyelim ki sandalyenin altında kedi var. Ya öyle yapıyorum. Hareket bu.
İnsanlar da kediyi tanıyor diye.
Ya eşek var. Bir de eşekli bakalım bari be.
Zaman bu benim e, bana hatırası olan çok değerli sevdiğim ya gizli aşk yaşadığım Alman hatunla.
Bir de eşekli bakalım. Yok abi ben de.
Ben kendim Alanya'da Gölbaşı Ayrı'nda sahne şefiydim kendim. Yalnız saz grubunda benim klarnet ve keman yok. Ben derdime dermansın dağları çalıyorum. Aynı o şekilde müzik geliyor bana. Ondan belledim. Onun hatırası bana kalıyor. Kendim Alanya iskelesine oturdum. Sandalyenin üstüne. Kendim para topladım. Hareket bu. Kesin para diyor.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Ben kafanızı ağrıttım, zaman bana ayırdınız, teşekkür ediyorum.
Bir daha var abi.
Şimdi benim
Ben sizi...
Sinan Bey.
kocam efendim.
Bir de merkep vardı ya. Ay ay.
Merkep işi vardı bir de.
Ama şimdi vakti var mı bilemiyorum.
Olur.
Yok zaten ot yedim ya.
He.
Eşek ot zaten.
Eşek. <laughs>
Adam kırk yaşına kadar kuzunun etini yermiş.
Heh.
Ondan sonra eşeğin otunu yermiş.
Doğru.
Hani eşek de böyle kulakları dikiyor ya. Anlamaz bir şekilde yapıyorum.
Kocaman alkışlıyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyinize sağlık. Vallahi yüreğinize sağlık. Çok